Herkese merhaba, ben Her Kitaptan Bir Tutam. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve bol bol kitap okuyarak günlerinizi geçiriyorsunuzdur. Ben bu videoda iki bin yirmi bir yılında okumak istediğim yirmi bir kitabı sizlere göstereceğim. Umarım bu plana sadık kalabilirim çünkü bazıları iki bin yirmi yılından beri listemde ama hala okuyamadım. Bazıları da son yaptığım alışverişten gelen kitaplar. Onları da hemen listeye aldım çünkü zaten çoğunu çok isteyerek almıştım. Eğer o videoyu da izlemediyseniz açıklama kısmına o videonun linkini bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz. Sizi daha fazla bekletmeden hemen sizlere okuma listemi gösteriyorum. O zaman başlayalım. Listemdeki ilk kitap Notre Dame'ın Kamburu. Bunu gerçekten çok uzun süredir merak ediyorum. Biraz kalın olduğu için gözümü korkutuyor. Ama hem okuyanların hepsinin çok fazla sevmesinden ötürü hem de ben bir kere müzikalini izlemiştim. O zaman çok büyük hayranlık duymuştum. O zamandan beri listemde olan bir kitap ama işte inşallah iki bin yirmi birde okuyacağım. En başa koydum çünkü gerçekten tüm göstereceklerim arasında en merak ettiğim kitap bu kitap. Listemdeki ikinci kitap Cam Şato. Ben bu yazarı hiç okumadım. Hiçbir kitabını okumadım. Yazar hakkında pek de bir fikrim yok. Herkes çok seviyor. Benim iki tane en yakın arkadaşım Şule ve Hanife çok fazla sevdiği için ve resmen yazara aşık oldukları için bana zorla bu seriyi aldırdılar ve aldırmaya devam ediyorlar yazarın diğer kitaplarını da. Ben de herkes madem bu kadar çok seviyorken bir başlayayım istiyorum. Çünkü hani herkes bu kadar seviyorsa gerçekten bir bildikleri vardır diye düşünüyorum. O yüzden serinin tamamını bu sene okumasam da en azından Cam Şato'yla bir başlangıç yapmak istiyorum. Listemdeki ikinci kitap Uğultulu Tepeler. Uğultulu Tepeler'i ben yazarın kardeşinin Jane Eyre kitabını okumuştum. O zamandan beri çok merak ediyorum. Çünkü Jane Eyre ne kadar güzelse nedense Uğultulu Tepeler de bir o kadar daha güzel olacakmış gibi hissediyorum. Ve hani diğer yazarını kardeşini çok sevdiğim için bu yazarı da çok seveceğimi düşünüyorum. O yüzden Uğultulu Tepeler de iki bin yirmi birde okumak istediğim ve en merak ettiğim kitaplar arasında. Diğer kitabım Dune serisi. Bu seriyi okumayı çok istiyorum ama aynı zamanda da aşırı gözümü korkutuyor. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Ama e, filmi çıkacak sanırım değil mi? Bu sene içinde, hatta ertelendi. Normalde geçen sene çıkması gerekiyordu. Ben filmden önce kitapları okumayı daha çok seviyorum. O yüzden film baş çıkmadan önce en azından ilk kitabını okurum. Ama hem kalın hem bilim kurgu klasikleri arasında ve şu ana kadar bu klasiklerden okuduğum kitaplar oldu. Ama hiçbirinde bir zorluk çekmemiştim ama nedense bu kitapta ve bu seride bir zorlanacakmışım gibi hissediyorum. O yüzden çok fazla erteliyorum. Ama artık ertelemek istemediğim için bu sene zorla da olsa başlayacağım. En azından hadi filmine gitmeden izle diye kendimi gaza getire getire başlamak istiyorum. Bakalım, umarım yine ertelemem çünkü iki bin yirmiden beri listemde olan kitaplardan biri bu. <laughs> Diğer kitabım Tünel. Tünel'i büyük ihtimalle iki bin yirmi birin sonlarına doğru okurum. Çünkü içinde bir sene daha yeni okudum. Hatta onun da maraton videosunu çektim. Bu videodan iki üç gün sonra yüklerim onu da.
Tüneli geciktirme sebebim, geciktirmek istememin sebebi içinde bir senden sonra Binnur'un diline biraz ara vermek istemem. Çünkü Binnur gerçekten ağır bir kaleme sahip, betimlemeleri çok kuvvetli ve okurken evet insanı yoruyor. Ben içinde bir senden sonra gerçekten bir buçuk gün hiç kitap okumadım. Ara verdim tamamen kitaba. Çünkü hem kitap çok güzeldi, sindirmek istedim biraz, hem de başka bir kitap okusam daha fazla yorulacaktım. Belki reading slump'a girerdim. Öyle olmasın diye bir ara verdim. Tünelde başlamak istiyorum ama tünelin dili içinde bir senden daha ağır dediler. O yüzden bu kitaba da karşı da böyle biraz bir şeyim var. Bir korkum var. O yüzden daha rahat olduğum yazın gibi bir dönemde okurum diye düşünüyorum bunu da. Bakalım. Listemdeki bu kitap gerçekten iki bin yirmiden beri listemde, hatta daha uzun bir süredir bile listemde olabilir. Martin Eden'ı ben okumayı çok istiyorum. Çünkü Jack London'ın diğer kitaplarından çok fazla okuduğum var ve hepsine gerçekten apayrı bir hayranlığım var. Benim favori yazarlarımdan biri. Her videoda söylüyorum. Çok seviyorum. Okumadıysanız mutlaka Jack London'ı okuyun. Martin Eden herkesin favorisi. Herkesin ölmeden önce okumanız gereken kitaplar listesinde olan bir kitap. Ben de okumayı çok istiyorum ve Jack London'a olan hani sevgimden ötürü de seveceğime de eminim. Ama nedense çok seviyorum ve beklentim çok yüksek ya. O beklentinin o şekilde yüksek kalması benim daha çok hoşuma gidiyor. Hani olur da sevmezsem bir şey olursa diye çok korkuyorum. Kitaptan kaynaklı değil, sevgimden kaynaklı bir korku bu. Ama hani herkes seviyorsa bende de bir sıkıntı çıkmaz diye düşünüyorum. Kalın ama aşırı kalın değil ve Jack London çok hızlı okunan bir yazar. O yüzden bunu büyük ihtimalle hani çok bekletmeden önümüzdeki ayların birinde okumaya başlayacağım. Diğer kitabım Geekerella. Geekerella'da yani herkes çok seviyor ve benim baskısı inanılmaz hoşuma gidiyor şu şekilde. Bu kitap diğerlerine oranla daha basit kalan bir kitap ama ben bu, bu tarz böyle hafif aşklar ya da yetişkin aşklar okumayı çok seviyorum. Bazen böyle tarz kitaplarda hani beni çok rahatlatıyor ve daha beynimin boşalmasına, böyle e, stresli bir dönemimdeyken beni daha rahat hissettirmeye yardımcı oluyor. O yüzden bu tarz kitapları da her zaman kitaplığımda ve listemde bulunduruyorum. Geekerella de o tarz kitaplardan bir tanesi. Ben serinin tüm kitaplarını seviyorum ve hepsini de aldım. Ama sanırım bağlantılılarmış. O yüzden Geekerella ile başlayıp artık sevgime göre devamında geçirim belki. Ama bu, bu sene okumak istediğim kitaplardan bir tanesi. Diğer kitabım Köpek Kalbi. Ben daha önce yazarı bir kere okumuştum ve yazara karşı özel bir hayranlığım var. Çünkü o da tıp fakültesinden mezun olup sonra yazarlık mesleğine adım atmış biri. Ve Köpek Kalbi'ni de herkes çok seviyor. Hem yazarın mesleğine olan özel ilgimden, hem yazarın kendisine olan sevgimden ki daha önce bir kitabını daha okumuştum. Hem de Köpek Kalbi için gerçekten çok büyük övgüler duyduğum için Köpek Kalbi de bu sene okumak istediğim kitaplardan bir tanesi ve çok ince olduğu için de hemen okurum ve severim diye düşünüyorum. Bakalım.
Diğer kitabım Wildcard. Wildcard benim devam etmek istediğim serilerden bir tanesi. Çünkü Warcross'u iki bin yirmi senesinde okumuştum ve okuyalı oldu bir süre. iki üç ay önce okudum ben kitabı ama seriye devam etmemiştim bir türlü. Hem elimde kitap yoktu hem de aldıktan sonra da araya hep başka kitaplar girdi. O yüzden beklettim biraz. Hani artık daha fazla bekletmek istemiyorum çünkü Wildcard'ı herkes Warcross'tan daha fazla övüyor ve artık bitireyim seriyi. Yani elimde oku artık diye okurum. Yani zaten çok hızlı okunuyor. Warcross da çok hızlı bitmişti ve ben çok sevmiştim. Buna da beklentim aşırı yüksek. Bunu da yani bu ay ya da önümüzdeki ay falan okurum büyük ihtimalle. Ve en merak ettiğim ve beklentimin en yüksek olduğu kitaplardan bir tanesi İki Şehrin Hikayesi. Nedense bana böyle okumadan seveceğine emin olduğum bir kitap söyle deseler ben İki Şehrin Hikayesi'ni söylerim. Çok uzun zamandır istiyorum ve hani çok garip bir şey var aramızda. Hani okumadım. Yazarı bir kere okumuştum. Kitap hakkında hiçbir fikrim yok ama nedense seveceğime çok eminim. Belki böyle internet üzerinde gördüğüm alıntılardan falan kaynaklıdır. Ama gerçekten beklentim çok yüksek. O yüzden bunu da hani çok bekletmeden okumayı çok istiyorum. Çünkü böyle okuduğum an hayatımdaki en iyi kitaplardan biri olacak gibi hissediyorum. Umarım bu arada bu beklentimin altında kalan bir kitap olmaz, yoksa çok üzülürüm. Diğer kitabım Gölge ve Kemik ve ben Gölge ve Kemik'e karşı biraz aradayım. Yazarı Sahte Krallık ve Kargalar Meclisi'nden dolayı herkes çok seviyor. Ben yazarın daha önce bir çizgi romanını okumuştum ama başka kitaplarını okumadım. Gölge ve Kemik bu seri hakkında böyle biraz sıkıcı, insanı reading slump'a sokan, biraz zor okunan bir seri diyorlar. O yüzden önyargılıyım biraz ama dizisi çıkacak Netflix'te ve dizisi çıkmadan da okumak istiyorum. Çünkü diziyi de çok merak ediyorum. O yüzden dizisi sanırım Mart'ta çıkacak. Bunu Mart'a kalmadan hatta tüm seriyi mümkünse okumak istiyorum. Ama işte hani zor okunuyor ve biraz sıkıcı dedikleri için de korkuyorum ama seveni de çok seviyor. O yüzden çok aradayım. Yani dizisi olmasa bekletirdim bir süre daha ama şimdi okuyacağım işte diziyi izlemek için. Diğer kitabım Kral Kaybederse Gülseren Budayıcıoğlu. Değil mi? Soyadı biraz zor. Gülseren Budayıcıoğlu dizilerinden sonra bayağı bir patladı. Ki öncesinde de çok fazla okuyan varmış. Ben kitaplarını hep görüyordum ama hiç böyle almak istemedim, bakmadım, araştırmadım. Dizilerinden sonra hani konularını, içeriklerini öğrendikten sonra merak etmeye başladım ben de doğrusu. Ben de bir de Camdaki Kız var ama Kral Kaybederse'yi daha çok övdüler ve yazarın en iyi kitabı olduğunu söylüyorlar. Ben de yazar bu kadar popülerken ne anlatıyor, işte içeriğinde ne var çok merak ediyorum. O yüzden Kral Kaybederse'yi de okumayı çok istiyorum. Çünkü gerçekten herkes çok seviyor. Yani ve dizileri de çok iyi. O yüzden kesinlikle bu sene okumak istediğim, en okumak istediğim kitaplardan biri de bu. Bu kitaptan değil, yazardan kaynaklanan bir merak. Ve devam etmek istediğim bir kitap daha.
Bu da diğeriydi. Mary Lou bende hep yarım kalıyor gördüğünüz üzere. Ee, Genç Elitlerin yarım kalma sebebi şu. Bir arkadaşımla beraber okuyorduk. Sonra arkadaşımda ikinci ve üçüncü kitap yoktu. Ben hepsini seri halinde yüzde elli indirimden almıştım Neon bir'de. Bu arada Neon bir'e bakabilirsiniz Pegasus'la alakalı. Bazen yüzde elli indirimler oluyor setlerde. Ama arkadaşım da ikinci ve üçüncü kitap olmadığı için ve biz ilk kitabı beraber okuyup devamını da beraber okumak istediğimiz için ben onun o kitapları almasını bekliyorum. Aldıktan sonra seriye devam edeceğim. Ben Genç Elitleri gerçekten sevmiştim. Yani aşırı iyi bir fantastikti. Ve devamı hakkında da aşırı umutluyum. Yani bu seri de seveni kadar sevmeyeni olan bir kitap ama ben seveceğimi düşünüyorum. Çünkü Genç Elitleri gerçekten sevdim ve yazarı da seviyorum. O yüzden bunun hakkında da çok heyecanlıyım. <laughs> Bir diğeri Aşk-ı Memnu. Yani Aşk-ı Memnu'yu ben dizisini izlediğimden beri istiyorum ama hani hep böyle Türk klasiği, klasik falan diye biraz ertelemiştim. Sonra klasik okumaya başladım. Klasikler konusunda biraz daha rahat okuduğuma olan inancım geldikten sonra kendi kendime <laughs> Aşk-ı Memnu'yu da aldım. Şu sıra biraz okuma şeyim değişti, düzenim. Çünkü bazen yayın evlerinden gelenler falan araya girmesi gerekiyor tabii. Böyle olunca istediğim düzende gidemiyorum. Ama Aşk-ı Memnu da hani istediğim bir kitap okuyabileceğim zaman ilk listeye alacağım kitaplardan bir tanesi. Gözlerinin Ardında'yı ben hiç bilmiyordum. Almayı da düşünmüyordum. Sonra benim işte Şule arkadaşım bir kitap mutluluk, bu sefer unutmayıp şuraya ekleyeceğim hesabının adını. Çok övdü ve sanırım dizisi çıkacakmış bunun da Netflix'te. Hani o kadar övülünce ve sonu asla tahmin edilemiyor dediler. Ben böyle sonunda beni şoka uğratacak kitapları çok seviyorum. Öyle sonla biten kitaplara özel bir hayranlığım var. Dizisi de çıkacakken bunu da okuyayım diye aldım. Hani e, polisiye sanırım da. Ya severim diye düşünüyorum. Çünkü hiç sevmeyeni duymadım. Ve dizisi çıkacak kadar iyiyse bu konuda büyük ihtimalle kitap da iyidir. Bu da listemde olan kitaplardan biri. Diğer kitabım Yeşil Yol. Burada iyi durmuyor. Şuraya alayım. Yeşil Yol. Ben King'in daha önce Hayvan Mezarlığı kitabını okumuştum ve gerçekten Hayvan Mezarlığı benim okuduğum en iyi kitaplardan bir tanesi. Yeşil Yol'u da seveceğimi düşünüyorum. Çünkü King'in kötü bir şey yazabileceğine inanmıyorum. Ayrıca filmini izleyip çok sevmiştim. Bunu da okumayı istiyorum ama böyle çok ağlatıyor, çok üzüyor falan dedikleri için böyle psikolojik olarak daha hazır hissettiğim bir zaman bunu da okuyacağım. Ve en korktuğum ama yine de listeye almaktan geri durmadığım Tutunamayanlar. Yani korkmamın sebebi Oğuz Atay olması. Daha önce sadece bir bilim adamının romanını okumuştum. Yani o da çok ağır bir kitap değildi. Daha böyle biyografi tarzında ilerliyordu. Yani Tutunamayanları okumayı çok istiyorum ama hem yazarın kendisinden hem okuduğum yorumlardan ağır bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden daha böyle Kafa olarak rahat olduğum bir dönemde, büyük ihtimalle okulumun bittiği yaz aylarında okuyacağım bu kitabı. Bu kitap biraz daha bekleyecek yani o yüzden ama iki bin yirmi birde yine de okumak istiyorum. Diğer kitabım Daisy Jones ve The Six. Bu kitap da biraz hani kafa rahatlatmalı kitaplar olarak gördüğüm kitaplardan bir tanesi. Tam gençlik aşk, yetişkin aşk tarzı bir kitap olduğunu düşündüğüm için aldım. Ve dediğim gibi o tarz kitaplar <laughs> gerçekten beni çok mutlu ediyor okuması. Çok seviyorum o tarz kitapları da. O yüzden bunu da yani çok bekletir miyim bilmiyorum ama hani böyle bir kitap okuyamama döneminde o dönemden kurtulmak için bir kitap seçecek olsam seçeceğim kitaplarda ilk sıralarda yer alan kitaplardan biri bu da. Ne kadar çok kitap dedim. Ve bir diğeri Beyaz Zambaklar Ülkesi. Bende bu kitap vardı ama bu e, Efes'in yeni baskısı. Şöyle göstereyim. Daha önce okumaya çalıştım, yarım bırakmıştım. Bu sene hatta, bu sene yazın bir okumaya çalıştım, yarım bıraktım. Benden kaynaklı bir durumda pek kitap okuyamıyordum. Bir de üstüne Beyaz Zambaklar Ülkesi'ni okumaya çalışınca biraz şey olmuştu, böyle fazla durağan geldiği için ben iyice reading slump'a girmiştim. Yani yanlış zaman yanlış kitap denk gelişiydi. O yüzden ve ama okudum, yarısına kadar gelmiştim ve gerçekten hani zaten Atatürk'ün bile herkesin okuması gereken bir kitap dediği için ki kesinlikle katılıyorum, öyle bir kitap ama işte benim için doğru zaman değildi. Bu sene bir doğru zamanda bunu okuyacağım. Bunu çok bekletmem. Bunu maksimum iki üç hafta içinde okumuş olurum. İlk okuyacağım kitaplardan biri bile olabilir bu listede. Öyle. On Küçük Zenci. Yani tamamen artık hani Ümmünur Allah aşkına yazarı bir oku dediğim için kendi kendime hiç okumadım. Yani bu kadar popüler bir yazarı hiç okumayıp ne yaptın şu ana kadar hayatında? Yani hani artık hiç okumadım demek istemiyorum yazarı. O yüzden en çok sevilen kitabıyla başlayacağım. Bu sene okuyacağım. İnanıyorum. Yazarı okuyacağım. Başka kitaplarını da okuyacağım. İnanıyorum kendime. Ve yirmi birinci kitabım da Salgın. Tam böyle şu an bulunduğumuz döneme uygun bir kitap. Hatta olaylar <laughs> daha yoğunken okusam belki daha iyi, böyle daha içinde hissedebilirdim kitabın. Salgın'ı birazcık bir tık geri plana atmamın sebebi okuyan bir arkadaşım biraz durağan demişti. Ama benim beklentim aşırı yüksekti. Sonra o bana durağan deyince böyle beklentim biraz düştü. O yüzden düşünce de hep hiç elim gitmedi benim. Ama okumayı da çok istiyorum. Çünkü yine de hani böyle adı, kapağı, arka kapak yazısı hep ilgimi çekiyordu. O yüzden bunu da yine de çok bekletmeden hala hatta salgın döneminin içindeyken okuyacağım İnşallah. Ve benim iki bin yirmi bir okuma planım şimdilik bu kadar. Daha okumak istediğim çok fazla kitap var tabii ama hani iki bin yirmi bir ile uyumlu olsun diye yirmi bir kitap göstermek istedim. Umarım gösterdiğim kitapları beğenmişsinizdir ve umarım okuduklarınız vardır aranızda ve doğru seçimler yaptığımı düşünüyorsunuzdur. Sizin de iki bin yirmi birde okumak istediğiniz kitaplar varsa benimle ortak ya da ortak olmayan yorumlara bırakırsanız çok memnun olurum. Belki aynı kitapları aynı zamanlarda okuyabiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlemeniz benim için gerçekten çok önemli. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Kitapla kalın.